Merhaba arkadaşlar, Fenoskop'a hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle Bolu ilimizin yayınlamış olduğu Mayıs ayındaki ikinci çalışma sorularından fen bilimlerini çözeceğiz. on beş adet sorumuz var. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıda dünyanın eksen eğikliğinin yirmi üç derece yirmi yedi dakika olduğu ile ilgili bir bilgi verilmiş ve şekil bire bakılarak yorumlardan hangisi hatalıdır denmiş arkadaşlar. Şimdi burada malum burada güney yarımküre gördüğünüz gibi güneşe daha yakın. Buradaki okları güneş kabul edebilirsiniz. Güneşe daha yakın olduğu için güney yarımkürede yaz mevsimi yaşanıyor arkadaşlar. Kuzey yarımkürede de kış mevsimi yaşanıyor. Şimdi burada Oğlak dönencesine ışık ışınları daha dik açıyla geliyor. Bunu söyleyebiliriz ve gölge boyunun sıfır olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi burada şekil bir'e bakarak yapılan yorumlardan hangisi hatalıdır diyor. Eksen eğikliği birim yüzey birim yüzeye düşen ısı enerjisinden enerjisinde değişmelere neden olur demiş. Şimdi arkadaşlar burada birim yüzeye düşen ısı enerjisindeki değişmelere neden olur doğrudur. Ama bu şekil birden yapılabilecek bir yorum olmadığı için burada A şıkkı hatalıdır. Kuzey yarımkürede sonbahar, güney yarımkürede ilkbahar mevsimi sona ermiştir. Doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü ilkbahar mevsiminden sonra yaz mevsimi geliyor. Demek ki güney, güney yarımkürede ilkbahar mevsimi bitmiştir. Yaz mevsimi başlamıştır. Yani yirmi bir Aralık tarihi olduğu için arkadaşlar. Bu konum yirmi bir Aralık'a aittir. E burada da kış mevsimi başladığına göre sonbahar bitmiştir. Kış başlamıştır. Bu yüzden B şıkkına doğru deriz arkadaşlar. C'ye bakalım. Güney yarımkürede gündüz süresi bir ay sonraki gündüz süresine göre daha uzundur demiş. Şimdi arkadaşlar yirmi bir Aralık'ta maksimum gündüz süresini yaşadığı için bu tarihten sonra artık gündüz süresi kısalacaktır. Bir ay sonraki gündüz süresi yirmi bir Aralık'takinden daha kısa olacaktır. Bu yüzden bu da doğrudur. Aynı cismin gölge boyu öğle vaktinde yengeç dönencesinde ekvatordakine göre daha uzundur demiş. Evet arkadaşlar, yengeç dönencesinde kış mevsimi yaşandığı için daha eğik açılarla ışık ışınlarını aldığından gölge boyu daha uzun olacaktır. Ekvatorda daha kısa olacaktır. Bu yüzden bu da doğrudur. Cevap bu şey burada A şıkkı olarak verilmiş arkadaşlar. Evet, ikinci sorumuz. Burada iklim değişikliği sıcaklık artışının yanı sıra kuraklık, kasırga, sel gibi felaketlerin oluşmasına etki etmektedir. İklim değişikliğinin etkileri arttıkça yeryüzü sularında yükselme, buzulların erimesi gibi etkenler sonucunda canlılar ciddi risk altına girmektedir. Yukarıdaki bilgilere göre aşağıdakilerden hangisine ulaşamayız denmiş. İklim değişikliği canlıları hayati tehlikeye sokar. Burada yazıyor arkadaşlar ciddi risk altında olduklarını. Buna ulaştık. Sıcaklık artışı iklim değişikliklerine, iklim değişikliği sonucu olabilir demiş. İklim değişikliği sıcaklık artışının yanı sıra diye yazıyor arkadaşlar. Sıcaklık artışı bir iklim değişikliği sonucu olabilir demiş. Evet, olabilir. Sera gazlarındaki artış başlıca iklim değişikliğinin sebebidir.
Yani bu parçada bununla ilgili bir durum yok. İklim değişikliği sonucu karalar bir süre sonra sular altında kalabilir. Burada işte sularda yükselme, buzulların erimesi gibi etkenlerden bahsetmiş arkadaşlar. Sularda yükselme varsa işte sel felaketleri, o zaman karaların suyun altında kaldığını, kalabileceğini söyleyebiliriz. Ama buradan, e, bu parçadan, yukarıdaki bilgilerden sera gazlarındaki artış bunun sebebidir diyemiyoruz arkadaşlar. Normalde doğru bir bilgidir ama buradan ulaşamayız. Evet, üçüncü sorumuz. Yukarıda gördüğünüz gibi bir D N A modeli verilmiş. Buna göre yorumlarından hangileri doğrudur? Resimde dört tane nükleotit bulunmaktadır. Şimdi arkadaşlar nükleotitler fosfat, deoksiriboz ve organik bazdan oluşuyordu. Yani şu üçlü yapı bir nükleotittir. Burada gördüğünüz gibi iki, üç ve dört tane bu üçlü yapıdan var. dört nükleotit bulunmaktadır diyor. Doğrudur arkadaşlar. Resimdeki nükleotit sıralanışı tüm canlılarda aynıdır. Sıralama böyle olacak diye bir şart yok. Canlıların birbirinden farklı olmasının sebebi zaten bu nükleotitlerinin dizilimlerinin sıralanışlarının farklı olması. Bu yüzden iki yanlış. Resimdeki yuvarlak şekiller fosfat molekülünü temsil etmektedir. Evet, buradaki yuvarlak moleküller fosfatı temsil eder. Bu da doğru cevabımız bir ve üç B şıkkı olur arkadaşlar. Evet, dördüncü sorumuz. yirmi altı Nisan bin dokuz yüz seksen altı tarihinde işte Çernobil'de bir facia gerçekleşti. Nükleer sızıntı oldu arkadaşlar. Ta Avrupa'ya kadar ulaştı. Yani bu Ukrayna civarlarında oldu arkadaşlar. Ta Avrupa'ya kadar gitti, yani çok geniş bir alana. Yıllar sonra bile hala çocuklarda kanser olması, işte burada orman alanlarının yüzde kırkının mahvolmasından falan bahsediyor. Ve yıllar sonra da yirmi altı yıl önceki radyasyona maruz kalmış çocuklarda hala eksik organlar ve çoğunda kalp rahatsızlıkları varmış. Şimdi verilen metne göre sonuçlarından hangileri çıkartılabilir? Radyasyon canlı hücrelerde modifikasyonlara neden olmuştur. Yanlış arkadaşlar. Mutasyonlara sebep olmuştur. İşte eksik organlar var. Hala kanserler var arkadaşlar. Radyasyonun neden olduğu mutasyonlar geçicidir. Uzun yıllar etki edemez. Ta yirmi altı yıl sonra bile etkisi var arkadaşlar. Etki edebiliyor. Bu da, bunu da e, buradan çıkartamayız. Radyasyonun neden olduğu mutasyonlar sadece patlamanın olduğu bölgede etkilidir. Ta Avrupa'ya kadar ulaştığından bahsediyor arkadaşlar. Yani sadece patlamanın olduğu bölgede etkili değil. Aşırı radyasyonun neden olduğu mutasyonlar D N A'nın yapısını bozduğu için yaşamsal faaliyetleri sona erdirebilir. Evet, bu sebep olduğu kanserler yüzünden e, bu insanların hayatları tehlikeye girmiş. Hatta çoğu ölümler gerçekleşmiş arkadaşlar. Bu yüzden cevabımız burada D şıkkı oldu diyoruz. Evet, beşinci sorumuz. İşte yine Covid on dokuz Çin'in Wuhan eyaletinde ilk önce hayvandan insana geçtiği, sonra insandan insana geçtiğinden bahsediyor. Burada sonra kopyalanırken oluşan hataları düzeltme kabiliyetleri olmadığından sürekli mutasyona uğradığını falan anlatıyor arkadaşlar. Covid on dokuz ile ilgili verilen paragraftan hangisine ulaşılabilir?
Hayvandan insana geçtiği düşünülen ve insanda hastalık yapan bu virüs mutasyona uğramıştır. Evet arkadaşlar, yani buna ulaşabiliriz. Zaten bu parçada bu anlatılıyor. Hayvandan insana geçtiği düşünülen bu virüs modifikasyon sonucu demiş. Yanlış. Bu, bu hastalığa yakalanan canlının vücudunda kalıcı hasar ortaya çıkabilir. Yo, iyileşebiliyorlar arkadaşlar. İyileşebiliyoruz. Covid on dokuz adaptasyon sonucu insandan insana bulaşır. Adaptasyon değil, mutasyon sonucu arkadaşlar. Bu da yanlış. Cevabımız A şıkkı oldu beşinci soruda. Evet, burada altıncı soruda buna göre N koyununun vücut hücresindeki mitokondri hangi canlılardaki mitokondri ile aynıdır? N koyunu arkadaşlar burada K koyununun kopyasıdır. Şimdi tabi buradaki e, mitokondriden bahsedildiği için e, burada cevap A olarak verilmiş fakat hani yalnız K, direkt bu K koyununun kopyası. Çünkü bakın burada K koyununun çekirdeği alınmış. Yani genetik materyal e, genetik materyal K koyunundan alınmış. L koyununun embriyosunun e, sadece e, sitoplazması kullanılmış. Sonra bu yumurta ile e, bu çekirdek birleştirilmiş. Bakın burada genetik yapı tamamen çekirdeğe ait. Ama bu yumurtanın içerisinde de organeller var. Mitokondri kendini yenileyebilen, kendini yenileyebilen, kendine ait D N A'sı olan bir organel. Bu yüzden de e, bu yumurtadaki mitokondriler de N koyununda bulunacaktır arkadaşlar. Yani L koyununa ait mitokondriler L koyununda da bulunması gerekir. Ama maalesef bu hesaba katılmamış. Yani hiç olmazsa bu sorunun cevabının K L olması lazımdı diye düşünüyorum ben. Yani yalnız K olması gibi bir durum e, bence olamaz. E, çünkü burada bu yumurtanın e, kendi içerisindeki organelleri de kullanıyor ve sonra e, bu enjekte ediliyor M koyununa. Yani M koyununun da bunu doğurması sağlanıyor. Ama soruda e, bu K koyununun direkt kopyası olduğunda mitokondrileri de sadece K'ya ait gibi düşünülmüş bence. Ama cevap e, en azından K L olmalı diye ben e, düşünüyorum arkadaşlar. Cevap anahtarı A şıkkı demiştir. Ama bu mitokondrinin e, yumurtanın içerisindeki mitokondriler de var. Bu yüzden K ve L derim ben. Evet. Yedinci soru. Fen bilimleri öğretmeni katı cisimlerde basınç konusu anlatırken öğrencilerine katı cisimlere temas eden yüzey alanı küçüldükçe zemine uyguladığı basınç artar. Yüzey alanı küçüldükçe basınç artar. Evet arkadaşlar, katılarda basıncı bize hatırlatmış. Malum biliyorsunuz ağırlıkla doğru orantılıdır. Ağırlık artarsa basınç artar. Burada temas yüzeyi ile ters orantılıdır. Temas yüzeyi azalırsa basınç artar arkadaşlar.
Şimdi bu bilgiyle bu, bu, bu bilgiyi bir uygulama ile göstermek için sınıfa dokuz adet birim küpten oluşturulmuş dikdörtgenler prizması şeklindeki bir cisim getirilmiş. Öğrencilerden belirtilen kurala göre bu cismin yere uyguladığı basıncı arttırmalarını istemiş. Basıncı arttıracağız arkadaşlar. Kural: üç parça çıkarılacak. Her satır ya da sütundan en fazla iki parça çıkarılabilir. Çıkarılan parçalar mavi renge boyanacak. Buna göre hangi seçenekteki parçaları çıkaran öğrenci öğretmenin istediğini en iyi şekilde yerine getirmiştir arkadaşlar. Basıncı arttırıyoruz. Bakın burada alttaki iki taneyi çıkartmış, onları maviye boyamış. Temas yüzeyini bire indirmiş arkadaşlar. Temas yüzeyini bire indirdiyse yani üç parça çıkarılmış. Buradan da üç parça, buradan da üç parça, buradan da üç parça. üç parça çıkarıldığı için her birinden ağırlık sabit tutulmuş arkadaşlar. Temas yüzeyi en küçük A şıkkında olduğu için, yani tek küp yere değeceği için cevap A şıkkıdır en iyi. Bakın B şıkkında da basınç azalmış. Burada C şıkkında basınç azalır. Pardon. B şıkkında basınç artmış. C şıkkında basınç azalmış arkadaşlar. Çünkü temas yüzeyi hiç değişmemiş. Ağırlık azaldığı için. Burada iki birime düşmüş. Burada da iki birime düşürülmüş. Yani burada B ve D'nin basınçları birbirine eşittir. Yani basınçlar arttırılmış, eşit şekilde arttırılmış ama A'da daha da çok arttırılmış arkadaşlar. Temas yüzeyi bire düşürülmüş. Bu yüzden en iyi şekilde yerine getiren de A şıkkıdır diyoruz. Evet, sekizinci soru. Burada gördüğünüz gibi E harfi şeklinde birim küplerden oluşan bir cisim şekildeki gibi sırasıyla takla attırılıyor. Buna göre bu durumda işte bu adımlarda basınçlarındaki değişim artar mı azalır mı diye bize soruyor arkadaşlar. Şimdi bakın burada birinci durumda, yani bu konumdan birinci duruma getirildiğinde, şimdi burada bakın temas yüzeyi yere değen iki taneydi. Ağırlık hiç değişmiyor. P eşittir G bölü S'yi şuraya yazalım. Ağırlık hiç değişmiyor arkadaşlar. E harfini takla attırıyoruz. Sadece temas yüzeyi değişiyor. Yere değen eskiden şurası yer. Yere değen eskiden iki taneydi. Şimdi üç tane oldu arkadaşlar. Bu taraf yer olduğu için. Şimdi üç tane oldu. Yani yere değen yüzey alanı arttığı için basınç ne olacaktır? Ters orantılı olarak azalacaktır. Yani birinci öncül azalır olması gerekiyordu. Yani A şıkkı gitti. Şimdi ben bunu bir kez daha takla attırırsam bu E şu şekilde gelecektir arkadaşlar. Şöyle ters bir E haline gelecektir. Ters haline E haline geldiği için yine yere iki birim değecektir. Yine iki birim değeceği için bu sefer basınç artacaktır arkadaşlar. Yani ikinci öncülde basıncın artar olması gerekiyordu. Bir azalır.
iki artar olması gerekiyor. Artar. Şimdi ben bunu bu şekilde takla attırırsam bu sefer E şu şekilde gelecektir arkadaşlar. Temas yüzeyi çok fazla olduğu için, çok fazla arttığı için basınç azalacaktır. Üçüncü durumda. Ve ben buna tekrar takla attırdığımda düz hale gelecektir. Yani eski konumuna gelecektir. Zaten eski konumuna gelene kadar, yani normal düz E harfi şekline gelene kadar buna takla attırın diyor. Takla attırdığımda basınç yeniden ne yapacaktır? Artacaktır. Yani azalır, artar, azalır, artar şeklinde gidecek. Azalır, artar, azalır, azalır diye gitmiş. Bu da gitti, bu da gitti. Azalır, artar, azalır, artar. D şıkkında verilmiş arkadaşlar bize. Evet, dokuzuncu sorumuz. Burada üç tane kap var arkadaşlar. Bu K ve L kaplarının içerisinde birbirinden farklı sıvılar var. Ağzına kadar doldurulmuş bu kaplara. M kabı boş arkadaşlar. Bu kap boş şu anda. Evet, boş bir kap. Şimdi gördüğünüz gibi sadece L kabının ters çevrilmiş hali, hacimlerinin eşit olduğunu görüyorsunuz. Burada bakın bir tarafı iki S, burada da bir tarafı iki S, burada bir tarafı S, bir tarafı S, yükseklikleri iki H. Sadece birbirinin ters çevrilmiş ama aynı eşit hacme sahip iki kap. Şimdi verilenlere göre basınçlarıyla ilgili, sıvı basınçları ile ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? L kabındaki sıvının tamamı, L kabındaki sıvının tamamı M kabına boşaltılırsa sıvı basıncı değişmez. Evet arkadaşlar, burada sıvı basıncı iki H yüksekliğindedir. Bu kap aynı hacimde olduğu için bunu tamamen dolduracaktır ve bu sıvıdan olduğu için yine iki H kadar yükselecektir. Aynı zamanda yoğunluğu da eşit olacak. Zaten aynı sıvı dolduruluyor. Bu yüzden basınç değişmeyecektir arkadaşlar. Bu doğru. Kaplarda özdeş sıvılar olsaydı, kaplarda özdeş sıvılar olsaydı L kabındaki sıvı basıncı K kabındaki sıvı basıncının iki katı olurdu. Evet arkadaşlar, aynı sıvı olsaydı yüksekliği iki katı olduğu için L'nin yüksekliği K'nın iki katı olduğu için L'deki sıvı basıncı K'dakinin iki katı olurdu. Bu da doğru. Çünkü malum e, sıvılarda basınç, yükseklik ve nedir? Aynı cins sıvılar olduğu için yoğunluk önemli değil. Sadece yüksekliğe bakıyorum. Yükseklik iki katına çıkarsa basınç da iki katına çıkar. Kabın şeklinin hiçbir önemi yoktur. K ve L kabındaki sıvı miktarı yarıya düşürülürse, K ve L miktarı, yani bunlar tam yarıya düşürülürse her iki kabın da tabanındaki sıvı basıncı yarıya iner. Şimdi arkadaşlar sıvı miktarının burada yarıya düşmesi demek. Bu tam yarıya düşürür. Çünkü bu düzgün yükselen bir kap ama bu düzgün yükselen bir kap değil. Yani buradaki sıvının yarısı aslında şuralara falan gelir. Yani H, H seviyesine kadar düşmez. H'tan daha yüksek bir seviyede kalır. Bu yüzden de e, tam yarıya düşmez L kabındaki sıvı basıncı. Bu yüzden iki kapta da yarıya düşmeyecektir. K'da tam yarıya düşer, L'de yarıya düşmez. Bu yüzden de e, her iki kabın da tabanındaki sıvı basıncı yarıya düşer dediği için, yarıya iner dediği için yanlıştır. Cevabımız bir ve iki A şıkkı olacaktır dokuzuncu soruda.
Evet, onuncu soru. Burada Sibel, Hakan ve Ali e, periyodik tabloda bazı elementlerin özelliklerini söylemişler. Bunlar hangileri diye bize soruyor. Bakın K L M olarak gösterilmiş periyodik tabloda. Şimdi Sibel demiş ki benim seçtiğim element atom numarası en büyük olandır. Burada atom numarası en büyük olan periyot numarası en büyük olandır. bir, iki, üç, dördüncü periyotta L elementi var. Başka da bir element yok. Bu yüzden Sibel L'yi seçmiştir arkadaşlar. Sibel L'yi seçecektir. Benim seçtiğim element ametal grubunda yer alır demiş. Ametal grubunda yer alan M'dir arkadaşlar. Demek ki Hakan M'yi seçmiş. Hakan M'yi seçmiş. Benim seçtiğim element hidrojen ile aynı grupta yer alır. O da K. Hidrojen burada arkadaşlar. bir A grubunda. O da K'yı seçmiş. L, M, K şeklinde. Bu da bize D şıkkında verilmiş arkadaşlar. Evet, on birinci sorumuz. Fen bilimleri dersinde öğrenciler fiziksel ve kimyasal değişimleri, değişimlere örnek vermişler. Buna göre hangisini sınıflama, yani sınıflama doğrudur demiş. Şimdi alkolün buharlaşması fiziksel arkadaşlar. Yani Erdem fiziksel olacak. Gülşah petrolden mazot ve benzin elde edilmesi kaynama noktası farkından yararlanılarak yapıldığı için yine fizikseldir arkadaşlar. Bitkilerin fotosentez yapması kimyasaldır. Fotosentez olayı kimyasal bir olaydır. Magnezyumun Magnezyum metalinin asitle tepkimeye girmesi yine kimyasal bir reaksiyondur. Fiziksel, fiziksel, kimyasal, kimyasal şeklinde bu da bize C şıkkında verilmiş arkadaşlar. on ikinci sorumuz. Burada e, kimyasal tepkimeye ait bir grafik verilmiş gördüğünüz gibi. Burada A ve B maddeleri tepkimeye girenler, onlar kullanılmış. Yani A artı B e, eşittir C maddesi oluşmuş arkadaşlar. Şimdi burada A ve B maddeleri tamamen bitmişler ve C maddesini oluşturmuşlar. A ve B'nin kütleleri toplamı C'ye eşit olacaktır. A ve B kendi özelliklerini tamamen kaybedip C maddesini oluşturmuştur. Bu grafiğe göre verilenlerden hangileri doğrudur diye soruyor. Kimyasal tepkimenin denklemi C eşittir A artı B şeklinde yazılır demiş. Yanlış arkadaşlar. A artı B eşittir C şeklinde. Yani burada ters yazılmış. Bu yanlış. Tepkimeye giren atomlar değişmiş ve yeni atomlar oluşmuştur. Yeni atom değil arkadaşlar C. Bu A ve B'yi içeren, yani en az iki farklı atomdan oluşan bir moleküldür ya da bir bileşiktir. Bunun ne olduğunu bilmiyoruz ama atom değildir. E, bu da yanlış. Tepkime sonucunda C maddesinin kütlesi A ve B maddelerinin toplam kütlesine eşittir. Evet arkadaşlar, kimyasal tepkimelerde A ve B'nin toplamı C'ye eşit olmak zorundadır. Çünkü kütlenin korunumu kanunu var. Bu doğru. Tepkimeye giren A ve B maddelerinin kütlesi azalırken C maddesinin kütlesi değişmemiştir diyor. on ikide artıyor arkadaşlar. Çünkü ilk başta hiç yok. Gördüğünüz gibi sonradan oluşmaya başlıyor. Bu da yanlış. Cevabımız on ikinci soruda C oldu arkadaşlar. Evet, on üçüncü sorumuz. Burada tabloda bazı maddelerin e, Asit ya da baz olduğu ya da bu tabloda gördüğünüz gibi numaralandırılmış kısımlarda asitler ve bazlarla ilgili bazı özellikler verilmiş. Şimdi öğretmen sorduğu sorularla öğrencilerden bazı yanıtlar almış ve o yanıtlar bu şekildeymiş. Buna göre öğrencilerden hangilerinin yanıtları doğru diye bize soruyor. Şimdi bakalım hangi maddeler asitlere örnek verilebilir demiş. Kübra demiş ki bir ve beş. bire bakıyoruz, akü sıvısı, evet arkadaşlar doğru. beşe bakıyoruz. beşte kola, bu da asit. Şimdi Kübra doğru örnekler vermiş arkadaşlar. Kübra'yı alacağız. Soru. Hangi numaradakiler asit ve bazların ortak özellikleri arasındadır? sekiz ve dokuz demiş. Sulu çözeltilerine O H iyonu verir. Bu asitlerin ortak özelliği değildir arkadaşlar. Fatih yanlış bir e, yanlış cevap vermiş. Şimdi hangi numaradakiler bazlara örnek verilebilir demiş. Harun üç ve beş demiş. üçe bakalım arkadaşlar. Mide ilacı bazdır. beşe bakalım. Asit, yani kola asittir. E, Harun da yanlış örnek vermiş. Harun da gitti. Hangi numaradaki bazların genel özellikleri arasında yer alır? Numaradakiler bazların genel özellikleri iki, dört, altı, sekiz. Bakalım. Elektrik akımını iletirler. Evet arkadaşlar, iletir bazlar. dörde bakıyoruz. Turnusol kağıdının rengini değiştirirler. Evet, turnusol kağıdının rengini değiştirirler. Bu da doğru. Tatları acıdır. Bu da doğru. Sulu çözeltilerine O H iyonu verirler. Bu da doğru. Yani burada Nazan doğru e, örnekleri vermiş arkadaşlar. Kübra ve Nazan doğru yapmışlar. Bu da bize B şıkkında verilmiş on üçüncü soruda. on dördüncü sorumuzda Ali limonata yapmak için mutfağa girer ve malzemeleri hazırlar. Mermer tezgahın üzerinde kestiği limonları sıkarken mutfağa gelen annesi Ali'ye söylenmeye başlayarak limonun mermer tezgaha olan etkisinden bahseder. Çünkü biliyorsunuz limon asittir arkadaşlar ve asitler mermerlerle tepkimeye girerler. Ali'nin annesinin bahsettiği durum limonun hangi özelliğiyle ilgilidir? Asit olduğu için mermeri boyar demiş. Boyamaz. Asit olduğu için mermeri baz olduğu için mermeri aşındırır demiş. Limon baz değildir arkadaşlar. Asit olduğu için mermer yüzeyi bozar. Evet bozar. Yani aşındırır. Baz olduğu için demiş. Baz değildir zaten. Bu gitti. Burada cevabımız C şıkkı oldu arkadaşlar. on beşinci ve son sorumuz. İşte asit yağmurlarının toprağın kimyasal ve biyolojik özelliklerini etkilediğinden bahsediyor. Atmosferde biriken kükürt ve azot bileşikleri yağışlarla toprağa gelerek toprağın pH'ının düşmesine neden olmaktadır. Toprak pH'ı düştükçe topraktaki ağır metallerin çözünürlükleri ve dolayısıyla toprak çözeltisindeki A, L, F, L ve M N konsantrasyonunun, yani A, L, F ve M N konsantrasyonu hızla artmaktadır. Asit yağmurlarının Birleşmiş Milletler'in yayınladığı bir rapora göre yağmur ormanlarının on yedi milyon hektarını yok ettiği, bakın bitki örtüsüne de zarar veriyor, ormanları yok ediyor. Gerekli önlemler alınmadığı takdirde iki bin yirmi yılına kadar dünyanın oksijen deposu olan bu yağmur ormanlarının yok olacağı belirtilmektedir. Yukarıdaki makaleye göre aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Asit yağmurlarının toprağın pH değerini arttırmaktadır diyor. Arttırmamış arkadaşlar, azaltıyormuş. Burada yazıyor. Yani bu yanlış.
B'ye bakıyoruz. Asit yağmurları toprakta ağır metallerin birikmesini sağlamaktadır. Evet, çünkü oradaki metallerin çözünürlüklerini arttırıp onların birikmesine sebep oluyormuş. Zaten burada A L F, N, A L F ve M N konsantrasyonunu hızla arttırıyormuş arkadaşlar. Buna da ulaşabiliyoruz. Asit yağmurlarının etkisini azaltmak için topraklar kireçlenmelidir. Bu parçada hiç böyle bir şey geçmiyor. Normalde buna da ulaşılamaz. Asit yağmurları topraklara olduğu gibi bitki örtüsüne de zarar verir. Evet, ormanların yok olmasına sebep oluyormuş. Buna da ulaşabiliyoruz arkadaşlar. Ama burada hiç kireçlemeden falan e, bahsetmiyor maalesef. E, cevap A şıkkı olarak verilmiş ama C'ye de ulaşılamıyor arkadaşlar. Bunu söyleyelim. Kireçlenmelidir belki, çünkü kireç burada bazik olduğu için e, asit yağmurlarının etkisini e, bir nebze de olsa giderebilir. Hani bu noktada böyle bir şey yapabilir. Bu işlem doğru bir işlemdir fakat bu parçadan böyle bir şey çıkmıyor maalesef. O yüzden e, böylece sorularımızı da çözmüş olduk arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça